Hiçbir anlamı yok. Yani hiç boşuna da kendini yormamak. Tamam. Şimdi ben arkadaşıma diğer tekniğime gidiyorum. İşte bir yaptığı, güzel vurdu. Bak bak bak. İş. Yani bu kuvvete ulaşamazsın ama birbirinizin gücünü biliyorsun. Biraz yüklen. Her antrenman aynı şey. Her antrenman aynı konu. Gücünüz kaldırabileceğiniz ölçüde. Ben Yasin tanıyorum. Burada hocamız yapıyor. Benim kardeşim. Gücünü biliyorum, dayanabileceği noktayı biliyorum. O beni biliyor. Kalkıp da adam öldürmeye bu ama şunu da yapmayın ne olur. Tamam, ciddi. Son kez geldi Yasin hocanız. Hiç. Hiç. İşte. Gel ama hey, hey. Hadi be.
Öz.
Evet.